Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte arkadaşlar Brawl Stars'ta yeni bir tane sezon geldi, biliyorsunuzdur. Evet, biliyorsunuz. Arkadaşlar bu yeni sezonda bakalım neler yapacağız. Arkadaşlar biliyorsunuz bugün yeni sezon geldi tam şu anda. Hemen şuradan bir çıkalım, o gelsin. Evet. Bir dakika. Evet arkadaşlar, şu anda yeniden gidiyorum oyuna. Ve arkadaşlar görünüş de böyle. Arkadaşlar benim merak ettiğim şey de şu. Acaba ha, evet geldi. Ne? Neden gelmemiş o? Karakterleri arkadaşlar kostümler gelmemiş. Neyse. Neyse. Şu an ben size her şeyi göstereceğim de bir dakika. Bir toparlanayım şöyle. Ha, al şunu. Arkadaşlar ben size bunu göstermiştim. Şunu almayacağım. Arkadaşlar ve yeni savaşçı arkadaşlar Angelo geldi. Arkadaşlar şu anda Angelo'yu da alacağız ama neden alamıyorum? Bir dakika ya, ben niye Angelo'yu alamıyorum? Bir dakika arkadaşlar. Arkadaşlar oyuna yeniden yeniden gidiyorum gene. Heh. Geldi arkadaşlar. Angelo. Amber. Evet. Şöyle arkadaşlar karakterlerimizden 53 oldu bu arada. Şöyle hemen alalım Angelo'yu da. Evet. Aksesuarlar da açıldı. Ve arkadaşlar yeni kupa kaçışı geldi. Ve arkadaşlar biliyorsunuz aşamalı da vardı. Şimdi arkadaşlar kupalı kaçışa bir şöyle bakacağım. Arkadaşlar kupalı kaçışta ekstra bir kupa geliyor. Herhalde, bilmiyorum. Ama öyle olduğunu da tahmin ediyorum yani. Ama arkadaşlar yani öyleyse yorumlara yazın. <clears throat> Abi evet öyle diye bu arada niye botlar var ya?
Bot gördüm. Aa, bir dakika bir dakika. Bunlarda bir kupa var. Eksi bir kupayı. Ve arkadaşlar şu anda Angela ile oynuyorum. Fark etmişsinizdir. Hop. Ya neden bu? Ya öleceğim öleceğim. Ya nasıl olur ya? Ben anlamadım ki. Eğlenceliydi de eksi iki kupaya düştüm ya. Nasıl bir şey? Angela çok kötü ya. Arkadaşlar. Ya karakter çok iğrenç. Bunlardan ne çıkıyor? Ya güç. Nasıl da arkadaşlar özel gücü? Unuttum. Ha, can veriyordu. Ve zehirliyoruz da. Evet. Aha, kaçabiliriz. Joker Primo'yu zehirleyeyim. Belki onu da alırım. Aa, cidden aldım. Ben kazandım. Cidden. Vay be arkadaşlar, kaçtık. Kupalı kaçış da baya baya iyiymiş. <clears throat> Destansı. Ah be. Arkadaşlar bir anda destansı oldu. Bayağı iyi. <clears throat> Evet. Şunu alırsam.
6 kişi olduğumuzda kaçabiliriz herhalde. 4 kaçabiliriz. 0 kupayı. Şunu da alacağım. Hadi bir alayım. Aha. Ne oldu? Kaçamadım mı? Kaçtım herhalde ya. Kaçmadım mı? Evet, kaçmadım. Arkadaşlar kaçma modu da güzelmiş. Ya Angelo da güzel, iyi. <clears throat> Ben seni şöyle bir alayım. Sıfır kupaya düşeyim. Şuraya. Aa, bu arada sudan da geçebiliyordu ya Angelo. Doğru. Kaçacağım, kaçacağım bu sefer. Sıfır kupayla tabii. Sıfır kupayla ya. Neyse. 100 kredi giyi. Buraya hiç kimse gelemez. El Primo gibi birileri. <laughs> Tekledim arkadaşlar.
Neyse ben şu aralardan şuraya geleyim arkadaşlar. Kaçıyorum bir kupayla kaçtım. Arkadaşlar kaçtım bir kupayla. Artık bir kupayla kaçtım. Ender. Akşamın bu yayından.